Diğer sorunuz da Türkiye'deki süreçle bağlantılı olarak Suriye'deki gelişmeleri bizim bir risk olarak görüp görmediğimizi. İsterseniz sondan başlayayım. Biz bir risk olarak değil ve birbiriyle elbette bağlantılı, bu kadar bağlantılandırarak değil, ancak doğru bir okumayla Suriye'deki durumu analiz etmek gerektiğini düşünüyoruz. Ve yine bu partimizin en başından beri istikrarlı bir biçimde, tutarlı bir biçimde ısrarla ifade ettiği bir tutum. Ne diyoruz? Türkiye'de çözüm ararken Suriyeli Kürtlerle de özellikle tarihi ve kalıcı bir uzlaşının arayışında olmalı Türkiye. Böyle bir politika yürütmeli. Dolayısıyla Suriye'de Kürtlerin kazanımları, halkların kazanımları, Suriye'de demokratik bir Suriye'nin oluşumu, bugüne kadar ki kazanımların korunabilmesi ya da işte oradaki halkların kararıyla ademi merkeziyetçi bir yapının oluşması veya kendi kararlarını kendilerinin vermeleri, bunlar bir risk değil, olsa olsa fırsata dönüştürülebilir Türkiye açısından. Türkiye burada nasıl bir pozisyon alacağını yine stratejik bir kararla yaklaşmalı. Yani bir yandan Türkiye'de tarihsel bir eşiğin kalbinde olacaksınız ve bunun bölge açısından etkilerinden bahsedeceksiniz. Orta Doğu'nun ateş çemberinde olduğunu söyleyeceksiniz. Bu ateş çemberinden korunmanın yolunun daha çok demokrasi, eşitlik ve barış olduğu iddianız olacak. Öte yandan başka bir yaklaşım sergileyeceksiniz. Bu bir paradoks. Bir kere bu paradokstan vazgeçmek ve bu yaklaşımı değiştirmek gerekiyor. Suriye Suriyelilerin ise Suriye'ye ve Suriye'nin geleceğine Suriye'de yaşayanlar karar verir. Evet, iç politika ve dış politika birbiriyle çok bağlantılı artık Türkiye'de ve epey zamandır böyle. Yine ayrı düşünülemez. Ancak Suriye'nin iç işlerine de doğrudan karışma yetkisi tanımaz bir başka ülkeye bu. Biz hep söylüyoruz. Kuzeydoğu Suriye ile Türkiye arasında kurulması beklenen ilişki gerginlik üretmemeli, dostluk üretmeli. Dostluk olmalı arada. Suriye'de yaşayan Kürtlere dönük tehdit dilinden vazgeçilmeli. Kürtlerin bu konudaki hassasiyeti dikkate alınmalı ve bunun üzerinde tarihsel arka planıyla birlikte değerlendirilmeler yapılmalı sevgili arkadaşlar. Yaklaşım bu şekilde olmalı. Suriye'den buraya uzatılan eli Tutmamak, reddetmek niye? Nasıl bir faydası olur bunun? Bunun bir katkısı olmaz. Bu el karşılıksız bırakılmamalı, diyalog çağrıları yanıtsız bırakılmamalı. Nitekim bir takım temaslar olduğuna dair gördüğümüz kadarıyla yetkililerin yaptığı açıklamalardan, verdikleri söyleşilerden temaslar da olduğu tekzip edilmedi, aksine teyit edildi. Ama bunun daha somut bir hale bürünmesi gerekiyor. Kürtler karşı karşıya getirilmemeli. Suriye'de bölüp parçalamayı değil, eşit kardeşliği pekiştiren, takiyeci değil, stratejik dönüşümü esas alan bir politika izlenmeli. Bu açıdan baktığımızda bir risk değil, bir fırsat olabilir Türkiye için, bölge barışı için Suriye'de Türkiye'nin alacağı rol, yapıcı pozisyon. İmralı'da Sayın Öcalan'la görüşmelere gelince biliyorsunuz bu sürecin ivme kazanması 27 Şubat'ta Sayın Öcalan'ın yaptığı çağrıyla oldu. Bunu açıkça ifade etmek gerekir. Evet, Sayın Bahçeli'nin çağrısı, tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu siyasi irade, bunun bir devlet politikası olduğunu söylemeleri, altını çizmeleri. Ancak Sayın Öcalan'ın 27 Şubat'ta yaptığı çağrı, akabinde 9 Temmuz'daki video mesajı çok somut bir takım girişimleri ve adımları ortaya çıkardı. 11 Temmuz'da Süleymaniye'de silahlar yakılarak imha edildi. Bu kadar somut bir gelişmeleri sağlayan ve bu süreci hızlandıran, bu sürecin önemli aktörlerinden biri olan, esas muhataplarından biri olan Sayın Öcalan'ın fikirlerinin bir şekilde barış ve demokratik toplum sürecine doğrudan akması gerektiğini başından beri ifade ediyoruz yine. Bunun için çalışma koşullarının oluşturulması, iletişim olanaklarının sağlanması gerekir. Bakınız, buna sorduğunuz Suriye meselesi de dahil olmak üzere. Sözünü ettiğimiz kişi Sayın Öcalan yalnızca PKK'nın lideri değil. Milyonlarca insanın fikirlerinden etkilendiği bir liderlik gücünden bahsediyoruz. Bu gücü dikkate almak, önerilerini almak, katkılarının doğrudan ulaşabilmesini sağlamak çok önemli. Komisyonu nasıl Cumhuriyet Halk Partisi çok önemli olduğunu ifade ediyorsa ki en başından beri Kürt meselesinin ve Türkiye'nin demokratikleşme sorununun çözüm adresi olarak meclisi işaret etti. Yine iktidar partisi meclisin çatısı altında konuşulmalı bu sorunlar dedi. Sayın Öcalan da meclise işaret etti. Kritik bir yer olduğunu, kritik bir rolü olabileceğini tarihsel bazı örnekleriyle birlikte ifade eden bir liderlik gücünden bahsediyoruz. Ne gerekiyorsa yapılmalı silahların tümden devre dışı bırakılması için.
Tüm mekanizmalar işletilmeli. Bu konudaki tavrımız zaten biliniyor. Evet, siz de Suriye meselesiyle bağlantılı soruyorsunuz ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yaptığı ortak basın toplantısında SDG'ye dönük değerlendirmelerini sordunuz. Hatırlattığınız gibi eş genel başkanımız Tuncer Bakırhan da ifade etti. Dışişleri Bakanı Fidan'ın bildiğim kadarıyla Suriye kabinesinde yer almıyor dedi eş genel başkanımız. Hakikaten zaman zaman Dışişleri Bakanı Hakan Fidan acaba Suriye kabinesinde mi diye bir soruyu sordurtmamıza neden olabilecek açıklamalar yapıyor. Zaman zaman demek de biraz fazla olabilir çünkü çok sıkça yapmaya başladı son zamanlarda. Gelelim sorunuza. Hakan Fidan'ın kullandığı dil yine eş genel başkanımızın da söylediği gibi üzülerek belirtmeliyiz ki sürecin ritmine de tonuna da uygun değil. Sürece uygun bir dil kullanmıyor Dışişleri Bakanı. Sürecin başından bu yana lütfen Dışişleri Bakanı'nın açıklamalarına bakınız. Kullandığı dile, dil tercihine, sürekli tehditkar yaklaşımına, özellikle Suriye meselesinde aldığı pozisyona, koyduğu mesafeye, kimlerle nasıl bir yakınlık kurduğuna, ortak basın toplantısında kullandığı dile de dikkat çekerim bu arada. Demagoji yapmayı tercih ettiğini düşünüyoruz Hakan Fidan'ın. Bu buyurgan, kibirli dil ancak süreç karşıtlarının elini güçlendirir. Bu dilden tabii ki vazgeçmeye çağırıyoruz kendisini. Çözüm ve sükunet arayan bir dile ihtiyacımız var. Gerginlik arttıran bir dile ihtiyacımız yok. Suriye'nin bütünlüğü de ayrıştırıcı bir dil ile sağlanamaz. Böyle de korunamaz. İnsanlık tarihinde böyle de bir örnek yok. Üstelik Hakan Fidan bu konuyu çok da iyi bilen bir isim. Dolayısıyla böyle bir dili tercih ediyorsa ve bu dilin süreç karşıtlarının elini güçlendirebilme ihtimalini de bildiğini varsayıyoruz. Meseleye vakıf, bölgeye vakıf, konuyu bilen birinin bu yaklaşımı herhangi bir yaklaşım olarak kabul edilemez. Sayın Fidan'a ben ayrıca şunu hatırlatmak isterim. Siyasi çizgisine daha iyi hizmet etmek için kendi tabiriyle kendisini update etmesini öneriyoruz DEM Parti olarak. Siyasi güncelleme seçeneğini açık tutarsa daha faydalı olur. O yüzden dilini ve kendisini update etmeli Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. Şimdi gelelim sizin sorunuza. Kürtçe anlamayanlar için de çevireyim. Aslında yine Suriye bağlantılı bir soru sordunuz siz de. Ve bir operasyon olma ihtimali özellikle komisyon çalışmalarını nasıl etkiler dediniz. Doğru çevirdim mi? Tamam. Peki, rica ederim.
Şimdi önce şunu söyleyeyim, Kürtçe'de cevap vereceğim bunu, Türkçe'de vereyim. Bir operasyon olma ihtimalinden artık bahsetmemeliyiz. Bu güvenlikçi politikalardan vazgeçtiğimiz için yeni bir süreçten bahsediyoruz diye kabul ediyoruz. Vazgeçilmiş olmalı. Devlet politikası, paradigma değişikliği, köklü bir değişim ve dönüşüm bir zihniyet değişikliği demektir. Bir zihniyet değişikliği için yola çıkmak demektir. Bu zihniyet değişikliği yeni yol ve yöntemlerle olmalı. Operasyonlarla, güvenlikçi politikalarla, sürekli böyle savaşı çağrıştıran tehditkar dille ve bu araçlarla olmaz, olmamalı. Bi Kurdî jî ez bêjim, temaşevanên hêja, kesên ku me guhdarî dikin, dildarên Partiya Demê, bi Kurdî jî we silav dikim. Em dibêjin pêvajoya çareseriyê, me got proseya aşitiyê, weke ku we jî gotî. Em dibêjin civakekî demokratîk, civakekî demokratîk û pêvajoya aşitiyê. Dema em behsa çareseriyê dikin, hev re hin gavên erênî divê bînin. Ew gavên erênî çi ne? Guhertina ziman e. Guhertina rê û rêbazên ku heta îro hatine karanîn. Me dît ku gelek însan canê xwe dan ev 10 salên borî de sedema wê çi bû? Rê û rêbazên diyaloga girtî bûn. Sedema wê çi bû? Digotin tekoşînekî çekdarî hene heye, Kurd naxwazin rê û rêbazên diyalogê çareserî bigerin. Vaye îro Kurd dibêjin em amade ne ji bo rê û rêbazên diyalogê, ji bo rê û rêbazên demokratîk. Bi salan e Kurd vê dibêjin. Ji ber wê yekê hêvî û daxwaza me ew e hem hundirê Tirkiye hem li dervayê Tirkiye Kurd îca weke tehdîdekî newin dîtin. Hemwelatiyên vî welatî ne, hemwelatiyên Sûrî ne, hemwelatiyên ku li cihê ku lê dijîn wê derê ne. Divê Kurd bi xemla xwe de, bi xwezaya xwe de, bi deng û reng û nasnama xwe bên qebûlkirin. Ji ber wê yekê jî em dibêjin zimanek çêker, rê û rêbazek çêker, em îhtimal naxwazin bidin rê û rêbazên dîtir. Divê dewlet jî bi biryar be, divê sekna wa jî bi biryar bin. Em zanin kesê ku ji vê pêvajoyê aciz jî hene. Lê li hember wa jî divê em têkoşînekî demokratîk bidin û welê berdewam bikin. Gelek spas dikim ji bo hatina we û ji bo guhdarkirin û temaşa we jî. Çok teşekkürler sevgili arkadaşlar. Geldiğiniz, sorularınızı sorduğunuz ve değerli Türkiye halkları, sevgili DEM Parti gönüllüleri, ekranları başında bizleri takip eden herkesi tekrar partimiz adına sevgi, saygı ve dostlukla selamlıyorum. Bu arada sevgili arkadaşlar, 20 Ağustos'ta Merkez Yürütme Kurulumuz toplanıyor.
Bazı diğer başlıklara ilişkin de daha etraflıca değerlendirmeleri o zaman yaparız. Tekrar sağ olun.